Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün mükemmel bir NPC modu çekeceğiz. Bayağı önceden bu modu çekmiştim arkadaşlar. 1800 falan izlenmişti. O V3'tü sanırım. Bu V4. Yumurtalar kısmında bütün NPC'leri bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu daha detaylı ve 1.17'de çalışıyor diye biliyorum. Hem 1.16 hem de 1.17'de çalışıyor. Normalde 1.17'de kolları böyle bir garip gözükürdü. O sıkıntıyı çözmüşler diye biliyorum. Tam hatırlamıyorum ama. Çünkü bayağı önceden çektiğim video. Ses kaydını yine alıyorum. Arkadaşlar öncelikle hayatta kalmada gördüğünüz üzere karakterlere düzenleme yapamıyorsunuz. Konuş var sadece. Ama yaratıcıda düzenleyebiliyorsunuz. İlk sekmemizde bakın beyaz çerçeve bunları seçtiğimiz anlamına geliyor. Seçtiğimiz zaman bunları hareket değiştiriyor. Otura falan biliyor gördüğünüz üzere. El falan sallayabiliyor. Oturması bizim için çok önemli bir şey tabii ki de. Çünkü daha gerçekçi falan oluyor videolarda falan, her yerde daha iyi oluyor arkadaşlar. Sağa doğru bir ok var arkadaşlar. Ona bastığınızda kill diye bir şey geliyor. Ona kill'e basarsanız 1 milyon canı olursa da ölüyor arkadaşlar. Ölümsüzlük var. Ölümsüzlük eklerseniz de ölüyor, haberiniz olsun. Yürüme ekledim. Arkadaşlar bu yürümeler bozuk diye biliyorum. En azından ben yapamadım. Beni takip ettiğini falan başaramadım arkadaşlar. Yapabilen varsa yorumlarda yazsın. Neye bassam gördüğünüz üzere başına buyruk bir şekilde yürüyor. Koşmak falan var. Normalde şu an zombiye doğru gitmesi gereken gitmiyor arkadaşlar. Ya sürümle alakalı ya da modla alakalı, orasını bilemiyorum açıkçası. Arkadaşlar şöyle kılıç şeyleri geldi. Saldırma diye biliyorum onlar, şimdi görürüz. Saldırma ise arkadaşlar bir sürü türü var. Size saldırabilir, canavarlara saldırabilir, herkese saldırabilir. Böyle bir sürü şey seçebilirsiniz. Bakın şu an bana saldırıyor. Zaten altta isimler yazıyor arkadaşlar. Yani kılıç var arkadaşlar. Altında da şey yazıyor. Mob falan yazıyor. Mob demek köylü falan yani. Köylüye, koyunlara saldırıyor. Monster yazıyor, öyle biliyorum. Al herkes yani. Önüne kim gelirse saldırıyor alda. Canavar falan fark etmiyor. Monster'a basarsanız sadece canavarlara vurur. Mob'a basarsanız sadece size vurur. Ya sadece masum kişilere, hayvanlara, köylülere ve size vurur. Ala basarsanız önüne gelen herkese saldırır arkadaşlar. Zombi ya da koyun fark etmez. Koşmaları tekrar deniyorum ama fakat olmuyor arkadaşlar.
Bu hayatta kalmada önemli olabilir çünkü NPC'ler isterseniz size koyun falan avlayabilir bu şekilde arkadaşlar. Bu sekmeyi hiç çözemedim bu arada. Bir tek göz var, onu çözdüm. Bir de ölümsüzlük var, onu çözdüm. Göze basarsanız size bakıyor arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin. Bu arada üstte at yazıyor. Oradan ismini değiştirebilirsiniz. Şu isim etiketini falan çözemedim. Göze basarsınız size bakar. Onun yanında ölümsüzlük totemi var arkadaşlar. Ona basarsanız vuramazsınız karaktere. Ancak o kill var ya arkadaşlar. Kill'e basarsınız ölür. Onun haricinde hiçbir şey olmuyor. Ölmüyor yani. Buradan satıcıya getirebiliyorsunuz. O zümrüte bastığınızda takas var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere takas yapabiliyorsunuz köylüymüş gibi. Bazen böyle karakterler bozulabiliyor. Öldürmeniz gerekiyor, düzelmiyor. Takas 2.0 var. Takas 2.0'a bastığınızda takas ekranı değişiyor. Pek bir özelliği yok. Bakın gördüğünüz üzere ekran değişti, fark edersiniz. Buradan can değeri veriyorsunuz. Karakterimizin canı ilk doğduğunda 1. Oradan istediğiniz kadar veriyorsunuz. Bakın 10'a kadar var. Boyut ayarlama var. Kılıç falan verebiliyorsunuz. İstediğiniz kılıcı verebilirsiniz. Balta da verebiliyoruz. Kazma, kürek hepsini verebiliyoruz. Ve bunun yanında zırh da verebiliyoruz arkadaşlar. Tabi zırh falan verdiğimiz için ölme değeri azalıyor. Yani canı daha çok dayanıklılığı artıyor. Buradan da bütün karakterlerimizi gösteriyorum. En güzellerini göstereceğim. Bakın burada şöyle sarı saçlı bir abimiz var. Başkanı falan var. Çok güzel bir görüntüsü var. Polislerimiz var arkadaşlar. İki tane hem de bayağı iyi. Steve var, doktor var. Yani NPC modunda yok yok diyebiliriz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.